Lan seni ırz düşmanı! Karım nerede? Ne kudurdun lan Vedat iti? Kadınlar içeride, dışarı çıkın, dışarıda hesaplaşalım.
Karımı ver. Ver ki sağ kalasın.
Lan sen ev mi basarsın?
Yavaş ol Çelli, o yumruğu yediririm sana.
Uşaklarımı rahat bırak. Karınla oğlunu al git. Yukarıda dur.
Ana ne ettin?
Yukarıda. Asiye çağırsın. Ben yukarıda kimseyi görmedim.
Siz benimle kafamı buluyorsunuz lan?
Yavaş! Ulan gel
Nefes! Onlara dokunursan seni öldürürüm.
Yine kaçmış. Karım nerede?
Kaçmış işte. Git karnı dışarıda ara.